Teyzeciğim sen ne kadar çabuk geldin buraya. Biraz önce oradaydın.
Emme koç.
Ee, herhalde bunlardan bir tane süsüyor değil mi?
Biri süsüyor, koçun biri süsüyor. Biri hiç ellemez yazık. Kıyımda öyle durarken işte şu süsüyor şu.
Yani süse. Seni süstü mü hiç? Düşürdü mü seni?
Vurdu bir iki sefer vurdu. Bura geldi geleli işte koyun gidiyor. İşte az boz gidiyor.
Maşallah elin tutuyor, ayağın tutuyor. Allah sağlık sıhhat versin. Zor işler bunlar.
Çok şükür.
Zor değil mi teyze?
E zor emme ne yapalım? Ekmek davası ne yapalım? Şükür.
Ekin arpa var mı bu sene?
Var işte Allah olmadı ya. Yadir olmayınca olmadı.
Bahçeyi kendin mi yaptın? Ne de güzel olmuş bahçen.
He, kendim yaptım.
Allah kalem gibi de dikmişsin hepsini. Allah sağlıcakla ısıtıyla yedirmeyi nasip eylesin seni.
Amin, amin cümlemizle. Allah eşiyle dostuyla cümlemize.
Şimdi sana sorsam ay ben hiç köye gelin gelmek istemezdim. Keşke şehre gideydim dediğin zamanlar oldu mu hiç?
<laughs> Nereden yazı tecelliyse ona gayl olduk. Nereden? Köylü insanıydık. Köye geldi oldu. Gelin olduk. Öyle ettik. Sevelek vardık emme. Ne edelim?
Kötü mü çıktı <laughs> emme derken <laughs> duydu o. Umduğumuz gibi çıkmadı gibi falan oldu bu. <laughs>
Tabii. Dur bana iyi bak. Bundan kere bak televizyonda söylersin. Hiç olmazsa korsun. <laughs> Bana iyi baksın.
İyi baksın.